Merhaba arkadaşlar, ben Nikajaki. Bu videoda futbol takımlarına sahip olan Türk iş adamlarının hikayelerini sizler için araştırdım ve bu videoyu hazırladım. Videoyu izlemeden önce kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. onuncu. Eskişehir Gençler Gücü S K, İngiltere. Londra'da Türk toplumuna hitap eden Eskişehir Gençler Gücü, Türk iş insanlarının kurduğu bir futbol kulübü. Eskişehir ve Türkiye'ye duyulan özlemle başlayan bu girişim, Londra'daki Türk gençlerine spor imkanı sunuyor. Kulüp, mahalle takımı ruhunu koruyarak Türk kültürünü ve futbol sevgisini Londra sokaklarına taşıyor. Takım, amatör ligde mücadele etse de hem Türk hem de İngiliz futbol severleri bir araya getirme başarısını sürdürüyor. dokuzuncu. Paris F C, Fransa. Fransa'nın Lig iki takımlarından Paris F C, Türk iş kadını Şeyda Dülger'in yönetiminde bir dönem farklı bir vizyon kazandı. Dülger, Paris F C'ye yatırım yaparak takımın altyapısına ve genç yeteneklerin keşfine önem verdi. Bu kulüp, Paris'in daha az bilinen yüzüne ışık tutarken, Dülger'in katkılarıyla Fransız-Türk ilişkilerini futbol sahasına yansıttı. Paris F C, genç futbolcuları yetiştirmede önemli bir merkez haline gelirken, aynı zamanda Türkiye-Fransa futbol dostluğunu geliştirdi. sekizinci. S C Kriens, İsviçre. İsviçre'nin S C Kriens kulübü, Türk kökenli bazı iş insanlarının desteğiyle özellikle Türk gençlere yönelik programlar başlattı. Kriens, İsviçre liglerinde mücadele ederken Türk göçmen gençlerine de bir spor kapısı araladı. Kriens'in bu hamlesi, İsviçre'deki Türk toplumu için yeni bir futbol hikayesi yazmaya yönelik küçük ama anlamlı bir adımdı. Kulüp, zaman içinde gençlerin hayallerini gerçekleştirmesi için bir platform oldu. yedinci. Almanya Bölgesel Lig kulüpleri, Almanya'da yaşayan Türk iş insanları amatör liglerde mücadele eden Türk takımlarına destek vererek genç göçmenlerin spor yapmasını sağlıyor. Türk iş insanları tarafından desteklenen bu takımlar Alman futboluna uyum sağlarken kültürel kimliğin korunmasına da katkıda bulunuyor. Takımlar Türkiye'den Almanya'ya göçün futbol sahasındaki izlerini temsil ediyor. altıncı. Salford City, İngiltere. Salford City'nin hissedarlarından biri Türk yatırımcı Abdullah Said. Salford City, Manchester'a yakın bir bölgede kurulmuş küçük bir kulüp olsa da Said'in yatırımı sayesinde dikkat çekmeye başladı. Takım güçlü bir yerel topluluk yapısına sahip ve Abdullah Said bu takımı daha da yukarıya taşımak istiyor. Salford City, İngiltere'nin alt liglerinde dikkat çekici bir başarı hikayesi yaratma hedefinde. beşinci. Leuven, Belçika.
Belçika'da Leuven takımında bir dönem Türk kökenli İsveçli iş insanı Bayram Tutumlu'nun ortaklığı bulunmaktaydı. Leuven, genç yetenekleri yetiştiren bir kulüp olarak bilinir ve Tutumlu'nun bu kulüpteki hissedarlığı kulübün uluslararası profilini geliştirdi. Leuven, genç futbolcuları Avrupa'nın büyük liglerine hazırlarken Tutumlu'nun katkılarıyla Türk futboluna göz kırptı. Dördüncü U T A Arad, Romanya. Türk iş insanı İsmail Ağa Çakıroğlu, Romanya'nın köklü kulüplerinden U T A Arad'ı satın alarak Türk futbol yatırımcılarının Balkanlardaki temsilcilerinden biri oldu. Romanya futboluna tarihi bir kimlik kazandıran U T A Arad, Türk yatırımıyla yeniden yapılanmaya gitti. Çakıroğlu, Arad'ı Romanya liglerinde yeniden güçlü bir takım haline getirmek için çalışıyor. Kulüp, Türk-Rumen futbol ilişkilerinin gelişmesine katkı sağlıyor. Üçüncü F C Wil bin dokuz yüz, İsviçre. Türk iş insanı Mehmet Nazif Günal, İsviçre'nin köklü kulüplerinden F C Wil bin dokuz yüzün sahibi olarak biliniyor. Günal, İsviçre futbolunun altyapısını güçlendirmeyi hedefledi ve Türk futbolculara Avrupa'da oynama fırsatı sundu. F C Wil hem İsviçre gençlerine hem de Türk gençlerine kariyer imkanı tanıyarak İsviçre futboluna entegre olmalarına yardımcı oldu. İkinci Fortuna Sittard, Hollanda, Acun Ilıcalı bir dönem Hollanda'nın Fortuna Sittard kulübüne ortak olmuştu. Ilıcalı'nın kulübe ilgisi, Türk futbol yatırımcılarının Avrupa'ya olan ilgisini artırdı. Fortuna Sittard, genç Türk futbolcuları Hollanda futboluyla buluşturma potansiyeline sahipti. Ilıcalı kulübü elden çıkarsa da bu yatırım Türk iş insanlarının Avrupa'daki futbol yatırımları için cesur bir örnek oldu. Birinci Hull City, İngiltere, Acun Ilıcalı, İngiltere Championship Ligi'nde mücadele eden Hull City'yi satın alarak Türk futbol yatırımcıları için en dikkat çekici hamleyi gerçekleştirdi. Hull City, Ilıcalı'nın etkisiyle yeni bir motivasyon ve Türk futbolcular için Avrupa'ya açılan bir kapı haline geldi. Ilıcalı, kulübü devraldığından bu yana büyük değişimlere imza attı, kulüp için bir vizyon geliştirdi ve İngiltere'deki Türk futbol etkisini büyütme hedefiyle yoluna devam ediyor.